İlk düdük geldi ve karşılaşmaya İstanbulsporlu oyuncular başladı. Aboubakar bu arada müthiş bir gol. Aboubakar bir anda çıktı sahneye. Sihirbaz sahnede Beşiktaş'ta. Çok seri, nefis bir şut. Topu ağlara yolladı Beşiktaş. bir sıfır öne geçti. Döner dönmez müthiş bir şut. Aboubakar. Şimdi Bahtiyar. Tekrar derinlemesine Bahtiyar'dan Hacı Ahmetoviç. Ortaya döndü, tehlikeli bir top. Alex Oxlade-Chamberlain kale önünde dokundu, dışarı attı topu. İkinci gole yaklaştı Beşiktaş. Rozier. Salih'in bir koşusu var. Ceza sahasına doğru. Şimdi Alessandro, hatalı pas Salih. Aboubakar ceza sahası sıyrılamadı. Mehmet bırakmadı ama tehlikeli bir noktaya gitti top. Alex Oxlade-Chamberlain yine bulamadı çerçeveyi. Orta geldi. Savunmada Amartey müdahaleyi yaptı. Ali aldı topu İstanbul'da. Chamberlain. Ortayı yaptı Chamberlain. Aboubakar ceza sahasını karıştırma çabasında orada. Muleka zorladı. Evet, sarı kart Muleka'ya. Rozier. Ghezzal aldı, hareketlendi Ghezzal. Etrafı kalabalık, aradan Chamberlain'i buldu. Chamberlain üstten dışarıya. Uzun pas Mehmet'ten. Mendy'yi düşündü. Bahtiyar topu kaybetti. Mendy ceza sahası. Mendy şut pozisyonu arıyor. Yerde kaldı, devam etti oyun. Necip şimdi soğukkanlı hareketler. Ardından müdahale Salih'ten ve Rozier aldı topu. Valentin Rozier çabuk geçti orta alanı. Rachid Ghezzal yükleniyor. Rachid Ghezzal şut, o da üstten dışarıya.
Mendy bıraktı, Mendy şık hareket. Alessandao. Alessandao pasını verdi. Ali vurdu, sert vurdu Ali. Kalenin yanından dışarı gitti top. Şimdi bir Valonetti'nin şutu geldi. Çok uzak mesafeden. Muleka hata sürüklüyor. Muleka orta geldi, ceza sahası Alessandao. Tayfur. Tayfur şut attı. Loşay'dan döndü top, penaltı diyor hakem. Tugay Kaan Numanoğlu penaltı noktasını gösterdi. Bir elle oynama var ceza sahası içinde. Evet, izledi. Fazla uzun, uzun sürmedi. Kararını verdi. Ve penaltı kararını iptal etti Tugay Kaan Numanoğlu değerli izleyiciler. Chamberlain baktı etrafına. Tayfur açtı ayağından. Bahtiyar'a geldi top. Bu arada Tugay Kaan Numanoğlu düdüğü çaldı, faulü verdi. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş. Sarı kart çıktı. Duhani. Demir Ege. Orta alanda hareketlendi. Sol kanada döndü. Beşiktaş yükleniyor Bahtiyar'la. Yerden Cenk bıraktı. Şimdi Demir Ege. Şut Ghezzal. Kaleci Jensen. Onur ve gol! Evet. Offside kararı gelecek. Gol iptal edildi. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı. Karar offside. Demir Ege tekrar. Verdi pasını. Rachid Ghezzal. Sağ kanatta Rozier. Valentin Rozier ortaya döndü. Mehmet yatarak müdahalesi. Elle oynama itirazı var. Beşiktaşlı oyuncular penaltı bekliyor. Hayır dedi Tugay Kaan Numanoğlu. Rachid Ghezzal Ali'nin üzerine gitti. Ghezzal verdi pası. Onur şut pozisyonu arıyor. Şimdi Ghezzal. Ghezzal vurdu. Savunmadan döndü top Okan'dan. Muammer. Muammer yerde. Karar. Penaltı, evet, Tugay Kaan Numanoğlu penaltı noktasını gösteriyor. Beşiktaş penaltı kazandı. Cenk Tosun yerde. Evet, Cenk Tosun hayır bıraktı Ghezzal'a. Ghezzal geldi, vurdu, attı golü. Rachid Ghezzal. Top ağlarda Beşiktaş iki sıfırı buldu İstanbulspor karşısında. Rachid Ghezzal.
Cenk Tosun. Ghezzal aldı. Şimdi Cenk. Şut Jensen. Ayağıyla çıkartıyor Jensen. Üçüncü gole izin vermedi Danimarkalı kaleci. Ve son düdük geldi değerli izleyiciler. Beşiktaş İstanbulspor'u iki sıfır mağlup ediyor. Burak Yılmaz ve Beşiktaş üç puanı alıyor İstanbulspor karşısında.